23 Mayıs 2020 Almanya'da vaka sayısı 179.768, ölü sayısı 8.354. Son 24 saat içerisinde 638 kişi virüse yakalandı. İyileşenleri çıkarınca tedavi altındaki kişi sayısı da 11.500. Şansölye Merkel bu hafta video mesajında korona tedbirlerini savundu. Anayasanın birinci maddesini hatırlattı. İnsan onuru dokunulmazdır diyor bu madde. Kısıtlamaların bu çerçevede hayata geçirildiğini söyledi ve amacın sağlık sisteminin ayakta kalabilmesini sağlamak olduğunu vurguladı. Diğer taraftan korona kısıtlamalarına karşı olan gösteriler de Almanya genelinde devam ediyor. Bugün yine Berlin ve Stuttgart başta olmak üzere 30'un üzerinde şehirde gösteri düzenlendi. Bazı gösteriler kötü hava şartları nedeniyle iptal edildi. Çok geniş bir kesimden katılım var. Aşırı sağcılardan aşırı solculara kadar insanlar bu gösterilere katılıyor. Almanya'da düğün salonu sahipleri de protesto düzenledi bugün. Düğün sektörü çok geniş bir sektör. Sadece düğün salonu değil, müzik, fotoğraf, yemek, kameraman, işte çeyiz, gelinliktir, damatlık bir sürü faktör var içerisinde. Hepsi kötü etkilendi. Birçok iş yeri açıldı ama bu toplu etkinlikler yasak olduğu için düğünler bir süre daha yapılamayacak gibi görünüyor. Bizim bildiğimiz Türk düğünleri daha doğrusu. Thüringen eyaleti ise Haziran başında kısıtlamaları kısmen kaldırmak istiyor. Mesafe bırakma, işte maske takma, kişi sınırı gibi bu önlemler Thüringen'de kaldırılabilir Haziran'da. Hükümetin bu konuyu salı günü karara bağlaması bekleniyor. Uçuşlarla ilgili de ilk net açıklama Corendon Hava Yolları'ndan geldi. Firmanın 27 Haziran'dan itibaren Almanya'daki 22 şehirden Türkiye'deki 10 şehre uçuşlara başlayacağı açıklandı. Yenilikler de olacak. Uçaklarda işte ekstra dezenfeksiyonlar yapılacakmış. Yeni havalandırma sistemleri kullanıma girecekmiş ve yolcular da kabin ekibi de maske takma zorunluluğuna sahip olacak. Bakalım yeni dönemde neler bekliyor bizi. Otobüs firmaları da bu yavaş yavaş başlıyorlar seferlere. Örneğin Flixbus var, ünlü firma. Onlar 2 aylık aradan sonra Perşembe gününden itibaren yeniden seferlere başlayacaklarını açıkladılar. Güzergahlar sınırlı olacak ilk etapta. 50 şehre seyahat başlayacak. Diğer otobüs şirketlerinden henüz bir açıklama yok. Almanya'nın Düsseldorf Havalimanı'nda da tahliye uçuşlarıyla gelen bir Türk vatandaşının valizinde yaklaşık 12.000 avroluk altın bulundu. Polis tabii altınlara el koydu. Almanya'ya uçakla gelirken aklınızda olsun, yanınızda en 10.000 avro ve üzeri para veya 400 avro üzerinde değere sahip olan bir eşya, altın dahil varsa gümrüğe bildirmek zorundasınız. Aksi takdirde ceza ödersiniz yakalanırsanız. Türkiye'den altın getirmek de o yüzden çok mantıklı değil. Buradaki kuyumcularla zaten arada çok büyük fiyat farkları yok. Onlar da zaten Türkiye'den alıyorlar altınları. O nedenle riske girmemekte fayda var diye düşünüyorum.
Aşıyla ilgili bir haber var. Oxford Üniversitesi aşı çalışmalarında ikinci aşamaya geçti. Birinci aşama başarılı. Şimdi aşı 10.000 kişide denenecek. Bakacaklar bilim insanları bunlarda nasıl tepkiler görülecek. Ondan sonra eğer yine başarılı olursa üretime geçmek söz konusu. Türkiye'de de bu salgın nedeniyle bayram namazları kılınamıyor. Bayramda sokağa çıkma yasağı var. Ama Almanya'da fiziki imkanları yeterli olan camiler yarın açık olacak. Yani yoğunluk olmasın diye aynı camide birden fazla bayram namazı kılınabilecek. Bazı camilerde 2, bazılarında 4 defa namaz kılınacağı açıklandı. Saatler de yine camiler tarafından ayrıca belirleniyor. Genelde büyük camilerde ve avlusu olan camilerde bu namazlar kılınacak. Avlusu olmayanların, küçük olanların bazıları çevredeki işte spor salonu gibi yerleri kiraladı. Bazı kısıtlamalar var, yani bunlara uyulması lazım. Mesela arada mesafe bırakılması lazım. Maske takılacak, ad soyad adres bırakılacak. Herkes seccadesini evden getirecek ve abdest de evde alınacak gibi. Berlin'de bir kilise camilerde mesafe bırakma kuralından dolayı cemaat içeri sığmayınca komşu camiye cuma günleri bu kilisede namaz kılınmasına izin verdi. Papazın güzel de bir açıklaması var. Yani namaz esnasında dua ediyorlar. Ben de içimden evet diyorum çünkü dertlerimiz aynı, sorunlarımız aynı şeklinde. Hanau'da küçük bir stadyumda Müslümanlara bayram namazı kılma izni verilmişti. Ama bu izin geri alındı. Çünkü Frankfurt'ta bir kilisede 40'tan fazla kişiye korona bulaştı. 16'sı Hanau'da yaşıyor, 6 kişi hastaneye kaldırıldı. Yani yarın namaz esnasında çok çok dikkatli olmak lazım bu nedenle. 60'lı yıllarda tabii işçi göçü başladığında Almanya'da namaz kılacak yer yok. 12 Şubat 1965 tarihinde bayram namazını Köln'de bulunan tarihi katedralde kıldı birinci kuşak. Bu çok ilginç bir olaydır. Yaklaşık 800 yıllık katedralin tarihinde ilk kez böyle bir şey oldu. Gidip papazlardan izin istemişler. Onlar da müsaade etmişler. Bayram sabahı işte seccadesini alan doma koşmuş ve yaklaşık 500 kişi birlikte namaz kılmış. O günlerden kalan bir fotoğraf ve bir de duyuru var. Açıklama ve yorum kısmına link olarak ekleyelim. Merak edenler bakabilir. O duyuruda diyor ki, aziz muhterem gurbetçi kardeşlerim, mübarek Ramazan bayramı namazı Dom Kilisesi'nde kılınacaktır. Mümkün mertebe herkesin gazete, namazlık ve battaniye getirmesi rica olunur diyor. Güzel bir hatıra bu. Hatta işçiler çıkarken kilisenin yardım kutusuna da para atıp gitmişler. Alman gazetelerde bunu da haber olarak yayınlamışlar birkaç gün sonra.
Tabii aradan geçen süre zarfında Avrupa'da binlerce cami inşa etti Türkiye'den gelen göçmenler. Yüzlerce cemevi inşa etti. Kendi kiliselerimiz var. Özellikle Hatay bölgesinden gelen Süryani vatandaşlarımızın Almanya'da kiliseleri var. Ve buralarda çok güzel Türkçe konuşuyorlar. Binlerce ibadethane inşa ettik biz. Yani Anadolu'nun o binlerce yıllık kadim kültürünü, işte Mevlana'yı, Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş Veli'yi, Pir Sultan'ı, Ahmet-i Hani'yi, daha binlerce değerini Avrupalılara tanıtabilirdik, anlatabilirdik. Ama biz bunu başaramadık maalesef. Onlar bizim değerlerimizi tanımadılar. Aksine bizim aramızdaki bu kavgalara, çekişmelere şahit oldular hep. Çünkü biz birbirimize girdik, kutuplaştık. Türkiye'deki tartışmaları, siyasi tartışmaları getirdik, buraya taşıdık, huzurumuzu kaçırdık. Bakın şimdi yarın bayram. İşte bayrama korona nedeniyle buruk giriyoruz. Ama biz zaten her bayrama buruk gireriz gurbette. O nedenle alışkınız. Herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah Kurban Bayramı'nın önümüzdeki bayramlara daha güzel şartlarda kavuşmak nasip olur. Anadolu kültürü demiştik. Şimdi o kadim kültürden güzel bir hikayeyle bitirelim bu Arife akşamını. Bir adam hileyle bir para kazanmış bir yerden, bir ticaretten hile yaparak para kazanmış, inek almış. Sonradan çok pişman olmuş, tövbe etmiş. Demiş ki ben bu ineği bir dergaha bağışlayayım, işte günahlardan da kurtulurum. Kalkmış gitmiş Hacı Bektaş Veli'nin dergahına. Durumu anlatmış, demiş ben böyle böyle kazandım, hediyemi kabul edin. Hacı Bektaş Veli kusura bakma demiş, bu helal değildir, biz kabul edemeyiz. Adam bunun üzerine kalkmış Mevlevi dergahına gitmiş. Durumu yine aynı şekilde anlatmış. Mevlana da biz bunu memnuniyetle kabul ederiz demiş. Bunun üzerine ya ben bu kurbanı demiş önce Hacı Bektaş Veli'ye götürdüm. O helal değildir diye almadı. Sen neden kabul ettin? Bunun sebebi nedir diye sormuş. Mevlana da demiş ki yani biz bu dünyada bir karga isek Hacı Bektaş Veli Şahin gibidir. Biz bunu kabul ederiz ama o haram yoldan kazanılan bir ineğe tenezzül etmeyecek kadar büyük bir velidir. Adam bunun üzerine kalkmış, işte hiç üşenmeden Hacı Bektaş dergahına yeniden gitmiş ve demiş ki ya sizin haram diye almadığınız kurbanı Mevleviler kabul etti. Bunun sebebi nedir? Hacı Bektaş da bizim gönlümüz bir su birikintisi kadar küçüktür demiş. Mevlana'nın gönlü ise bir okyanus gibidir. Senin bir damla haram kurban bizim küçük gönlümüzü kirletebilir. Ama Mevlana'nın engin gönlü onunla kirlenmez. Senin hediyeni bu sebepten kabul etmiştir demiş. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum ve de mutlu bayramlar. Hoşça kalın.